Merhaba. Gördüğünüz üç yüz altmış iki metre uzunluğunda, altmış altı metre genişliğinde, yetmiş üç metre yüksekliğinde ve iki yüz yirmi yedi bin ton ağırlığında olan Harmony of the Seas gemisi su yüzeyinde kalabilirken ufacık bir taşın suda neden battığını hiç düşündünüz mü? Arşimet bize bu sorunun cevabını yaklaşık iki bin iki yüz elli yıl önce vermiştir. Ve bu cevap da oldukça basit idi. Suyun kaldırma kuvveti. Su, kendi yoğunluğundan daha az yoğunluğa sahip olan cisimleri yüzeyine doğru itmektedir. Yoğunluk farklılıklarından dolayı ortaya çıkan itme kuvveti etkisiyle cisim yüzmeye başlar. Cismin ağırlığı ile suyun uyguladığı kaldırma kuvveti birbirine eşittir. Peki gemiler nasıl yüzer? Gemiler çok ağır taşıtlardır ama yoğunlukları suyun yoğunluğundan daha az olacak şekilde tasarlanırlar. Gemiler geniş yapıları ve oyuk yapısı sebebiyle içlerinde çok fazla hava barındırırlar. Toplam yoğunlukları büyük oranda azalır ve böylece suyun yoğunluğundan daha az bir yoğunluğa sahip olur. Bu şekilde gemiler su yüzeyinde kalabilirler.